Merhaba, merhaba. Mutlu, güzel sabahlarımız olsun. Biz kahvaltımızı ettik uyandıktan sonra. Şimdi kahvaltı bulaşıklarımı topladım. Kahvaltı hazırlıklarımla birlikte geceden olan makinede doluydu. Tam açmamıştım. O açıldı. Kahvaltı otururken onu açtık. Makine bulaşıkları yıkıyor. Bunları da herhalde elde yıkayacağım. Ya da biz şimdi erkenden markete gidip böyle soğuk hava geliyor, kar geliyor. Birazcık makarna, pirincim bitmişti, pirinç. İşte yağımız var bir litre, beş litre sanırım. Bir bidon yağ var ama bir tane daha alayım. Çünkü bu bitiyor. Birini açacağım. Bir tane illa yedekte kalsın. Öyle bir iki bir şey alırız. Çayımız bitmek üzere. Bir çay alırız. Bir şeyler alır. Geliriz. Büyük bir alışveriş yapmayız. Çünkü var her şeyim. Ha, makarnam da var iki üç paket ama olsun. Bugün sabahtan beri şakır şakır yağmur yağıyor. Kar yolda, belki bu gece kar yağacak. Ee, durmadan bildirim geliyor telefonuma. Sarı uyarı, sarı uyarı diye. Bursa için. Hazırlığımızı yapalım. Sadece bir ekmeğimizi alırız diye düşündüm. Ee, böyle şimdi ben aslında bunları bırakıp direkt alıp gelelim. Çünkü hava her an çok kötü patlayabilir. Kapkara. Ee, bizim için zorluk olabilir. Gidelim, gelelim. Ondan sonra ben bunları yıkarım ya da makine bittiyse çıkarır, boşaltırım duruma göre. Böyle bırakayım ben bunları. Arkadaşlar size nasıl olduğunuzu sordum mu? Sormadım sanıyorum. Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Dün de biraz böyle başım şeydi. Böyle bu hafta böyle bir ba- başımdaki bir hmm, keyifsizlik vardı. Ee, konuşmakta bir zorluk çekiyordum. Böyle ağrı değildi fakat rahatsız eden bir şey vardı. Bu lodosluydu, bizim Bursa'mızın lodosu çok olur. Lodoslu havalarda öyle oluyorum. Bugün çok şükür iyiyim şu an. İnşallah tüm gün böyle iyi gider. Şimdi sonra görüşürüz artık. Ben eve e, alışverişlerimizi getirdiğimde markette bilmiyorum çekim yapabilir miyim? Çok kalabalık oluyor. Boşluk olursa, kimse yoksa azıcık böyle bir çekerim ama insan varsa kimseyi tedirgin etmek istemiyorum. Öyleyse ben hemen gideyim şimdi eşimle.
Kahvemizi bile içmedik. Sonra dönünce alışverişten sonra güzel bir kahvemizi içeriz onunla. Ondan sonra alışverişler de dinlenmiş olur. Artık geceye mi çekerim size alışverişi bilmiyorum. Nasıl olur alışverişler? Alışverişleri gösterirsem yemeği gösteremem. Bakacağız işte duruma göre. Hadi bakalım, görüşürüz. Hemen şu saçımı şöyle toplayayım, açık duramıyorum. Biz gittik markete geldik. Size çekim yapamadım. Markete gitmeden önce ben hemen üzerimi değiştirirken eşim de burada e, süthanemiz var bizim, süthanemize gitti. Oradan alışveriş yaptı. Böyle ben oranın şimdi yeni gelen bir çeşit zeytini var. Onu çok beğendim. Yine kuru sele benim o aldıklarımdan. Açığı geliyor ona. Böyle biraz aldı. Onlar burada. Hemen size onları göstereyim. Sonra orada bu Lipton'un şeyini görmüş. Earl Grey. Bergamot aromalı. Benim sevdiğim çay. Diğerinden ben çok memnun kalmadım. Hani bergamot aromasını, aromalı çayını kattım ona. Ama e, o şeyi alamadım. Ondan sonra e, iki paket böyle almış. Yarım kiloluk vardı dedi. Bir paketini hemen e, çayım bitmişti dün. E, kahvaltı ettik onunla. Buram buram kokusu bir başka, bir daha değiştirmeyeceğim diye konuştuk sofrada. Ee, birisini hemen şey yaptım. Bunları hemen göstereyim. Manavdan da bir şeyler almış. Ha, pardon, bir tane de yağı şeyden, o süthaneden, bunları aldığı yerden almış. Şöyle kenara çekeyim. Zeytinini almış biraz. Peynir falan vardı evde. Şimdi böyle manavdan birazcık akşam için şey almış. Kestane böyle. Bir, bir buçuk kilo var mı bilmiyorum. Birazcık salatalık. Biraz mandalina. Biraz elma. Biraz böyle kahvaltıya domateslerden almış. Şimdi ben bunların fiyatlarını bilmiyorum. Eşim de muhtemelen fişleri. Belki bu market alışverişin fişleri de içinden çıkarsa söyleyeceğim. Ee, hemen ilk önce size marketten aldığım bir şey göstereyim. Bu ikili yuvarlak borcam tepsilerden aldım kendime. Benim bunlardan vardı. Ben Abartısız belki yirmi yıl kadar kullandım. Sonra böyle eşim nasıl yaptı? Benim bütün borcamlarımı bana yardım ediyordu. Dolaba dizerken e, borcamları üst üste diziyordum. Bana yardım etmeye mutfağa girdi. İşte olacaktım besbelli. Benim o böyle yıllar önce, belki altı sene önce filandı. Borcam ne varsa bütün cam kapkacağım o dolaptan aşağı düştü mutfağa. Hepsi paramparça oldu işte. Bir de böyle kocaman bir mutfak temizliği çıkmıştı bize o zaman. Onu bırakın, çok e, üzülmüştüm borcamlarımın tamamının gitmesine. O zaman sonra eşim bana e, sürpriz yapmıştı, gitmiş. Borcamın işte gördüğü her çeşidinden almıştı. Çünkü çok üzülmüştüm. E, karesi, dikdörtgeni, efendime söyleyeyim ovalleri almıştı bir sürü boy boy. İşte ten, cam tencereleri, borcamın böyle üç beş çeşit var hepsi. Arada kullanıyorum. Bir tek şu yuvarlaklardan almamıştı. Bir iki kere de biz marketteyken gösterdim ya benim bir tek bundan yok diye. Ondan sonra bugün gene böyle geçerken senin bundan yoktu değil mi dedi. Aldı sağ olsun. Al bir tane dedi, seç. Bunlar da altmış küsürdü. altmış bir diyeyim. altmış bir. Kasaya gidince herhalde sanırım indirimi varmış bunun. kırk beş aldı. Söyleyeyim de hem indirimden bilmeyerek. Böyle şimdi yuvarlağım da iki tane olmuş oldu, iki boyum. Dursun böyle yerleştiririm, yıkarım. Yine onu da borcamların arasına koyarım. Hemen bunu göstereyim arkasına. Bir adet, bir adet değil, bir kap yumurta. Şimdi beş altı tane yumurtamız kaldı. Hemen onu da buraya koyuyorum. Yerleştirilecek. Şimdi bu çantamı hemen şöyle hafifçe katlayayım, sonra toparlayacağım. Şimdi buradaki çantada neler var? Hemen üstte marulum. Çok güzeldi. Hemen bir tane marul aldım. Şöyle. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer e, marketteki patatesler çok güzeldi. Ve ben çok uzun süreden sonra, ay çok mu ağır, çok ağır. Patates. Bolca patates aldım. yedi kırk beş tutmuş. yedi kırk beş. Şuraya koyayım ben bunu. Ağır. Ay çiçeğim, özür dilerim çiçeğim. Burada da çiçeğim duruyor da zarar vermeyeyim.
Ah, yeni böyle çuval çuval gelmiş nihayet. Dedim ki bu gelen çuvallardan açabilir miyim, alabilir miyim? Alabilirsin abla dedi. Marulu da ben marullara bakarken görünce manav reyonundaki delikanlı çocuk, oğlum sayılır, genç, şey çıkardı. Abla şeyin altından yeni gelmiş, onlar da toplamışlar. İstersen yeni marullardan vereyim. Ver dedim. Kasayı açtık. Hemen oradan bir tane aldım. Böyle yıkar yıkar bir şeyler yeriz. Yaparız salata. Bir tane lahana aldım böyle. E, eşim de buradayken sebze yiyelim istiyorum. Şey yaparız. Kapuska. Kapuska yaparız. Bir tane lahanamız. Şimdi ben buradan şu çantayı alayım. Hemen şu poşetin içinden bunu çıkarayım. Bir tane böyle Ace'nin çamaşır suyunu aldım. iki nokta ikiymiş. Bunu hemen şu tarafa koyayım. Çamaşır suyunu fişi varmış. Şurada dursun. Fiş buradaymış. Makarna. Bir tane burgu. Bir tane fiyonk. Heh. Bir tane böyle boncuk muydu bu? Boncuk. Bir tane de erişte bir paket aldım. Şey, e, şimdi kar yağacak ya. Evde de iki tane var. Belki çıkamayız. Kırmızı mercimeğim çok kullanılıyor bizde. Yarım paket var. Bir tane daha aldım. Kullanırız bir şeyler. Ay, mercimek köftesi mi yapsak? Çok uzun zaman oldu. Eşim evdeyken yapayım, o da yesin. Duru'nun baldo pirincini aldım. Çünkü bir kerelik pirincim ya var ya yok. Ve ah, ee, bunun paketi mi delindi ya da patladı? Bir tane bundan var da yok, bir yerinde bir şey yok. Nasıl geldi o? Neyse. Diğer paketlerden takıldı kaldı herhalde onda. Bu da burada dursun. Katlayacağım. Şimdi bir de şunu alayım. Ay çok ağır. Bunları nasıl taşıdı eşim?
Bir tane yedekte dursun salça. Bir kutu salça. Bir paket yeşil mercimek. Yarım paket kadarım var ama biter. Soğuk havalarda daha iyi gidiyor yeşil mercimek. Bir paket kısırlık bulgur aldım. Bulgurum vardı iki buçuk kiloluk evde. Ee, kısır da yapabilirsin. Dökülüyor. <laughs> Sonra şöyle Ayşah'ın en uygun buydu. En uygun baktım. Bu ucuz. Bunu aldım. üç paket süt aldık. Böyle kahvelere filan. Şu ara açık süt gidip alamıyoruz. Paket paket ve hazır yoğurt şu an bizim. Bir tane Kosta'nın tahinli kakaolu helvası. Bir tane böyle Doktor Oetker'ın üçlü pudingi. Nereye koyayım? Şöyle bırakayım onu da. Ve şöyle bir yoğurt içimin. Bugün bu içim e, yoğurtta indirim vardı. Fiyatını hatırlamıyorum. on yedi liraydı sanırım. Yalan söylemeyeyim ama bu uygunmuş, bunu alalım dedik. Ve bu poşet. Buyurun efendim, buyurun patlıcana buyurun. Patlıcana gelin. Maşallah, maşallah. Ya şey, eşim karnıyarığı çok seviyor. Ona karnıyarık yapacaktım. Yaparım diye düşündüm yani. Yapacaktım derken düşündüm ama patlıcan mübarek. Hepsi böyleydi ki bunlardan seçtim. Böyle bölerek yapmaya çalışırım. İkiye ya da ya da kızartırız, bilmiyorum ne yaparız. Böyle biraz patlıcan aldım. Tazecikti. Bir tane labne aldım. Sabahları böyle iyi oluyor. Bazen kızarmış ekmeğe sürmek. Bir file limonum. Benim yeni aşkım kebir tereyağı. Yeni yeni yani iki üç aydır da tek kebir kullanıyoruz. Bir tane aldım gene bulunsun. Mantarlar geldi. Yeni böyle şey kasanın yanında değil de giriş kapısının yanında marketin e, yük arabasından indiriyorlardı. Sebze, meyve, her şey. Mantarı da böyle kasalarla paketlemişler. Kasaların şurada indirdiler. Hadi dedim iki paket alayım tazeyken. Oğluşumla biz, eşim de seviyor.
Yeriz bir gün bir şey yapar yeriz. Ve son poşet. Son poşet. Bu Alya'nın baklavalık böreklik yufkasını aldım. Dolaba koyacağım. Bir gün bir börek yaparız onunla. Dayanma süreleri uzun ya. Bir de bu Alya'nın yine su böreği yufkasını aldım. Yaparız. Hazır. Şeyini biliyorum. El açması da biliyorum hani ama çok uğraşmak istemedi canım. Şu günlerde nedense bilmiyorum. Hiç uğraşasım yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün dünden beri karı bekliyoruz. Bugün soğudu zaten hava. Sanıyorum yarın ya da öbür gün yağar. İçilebilir çikolatalardan iki paket aldım böyle. Pakmaya'nın. Salebini aldım iki paket. Kar yağarken böyle kupalarımıza yapar içeriz. Karı izleriz. İnşallah. İnşallah. Hmm. İki tane böyle çilekli puding aldım. Bir paket de evde var. İnşallah şey yapabilirsem niyetim var. Torta yapmaya. Bizim Bulgaristanların yaptığı meşhur böyle çilekli muhallebiyle yapılıyor. Cevizli torta. Üç katlı. Bir tane spagetti de varmış. Nerede makarnalar? Heh. Spagetti de buradaymış. Şimdi bir, iki. Tatlı toz kırmızı biber. Dün bitti. Hemen dedim alayım, birini koyarım, biri yedek kalır. İki paket kavrulmuş susam aldım. Ben de bir paket susam vardı. Susam alın demiştim alışverişe gittiklerinde. Ee, kavrulmamış almışlar. İki tane de ben şimdi kavrulmuş aldım. Böyle arkadaşlar, alışveriş bu kadar. Şimdi ha fişini. Bunlar böyle dursun. Ben bunları sonra yerleştireceğim biraz sonra. Şimdi tek tek fiyat söylemeye gerek var mı? Arkadaşlar, ya manavdan alınanlar hariç ve süthaneden alınanlar hariç üç yüz altmış altı lira sıfır sekiz kuruş tutmuş. E artık onlar da ne kadar tuttu bilmiyorum. Çay, zeytin, ıı, Ya şekerim vardı evde. Şekere gerek yok diye düşündüm. Unum da var. Daha ne olsun, şükürler, şükürler olsun. Hamdolsun Allah'a. Ya böyle. Şimdi böyle bırakayım. Hemen şu poşetleri, şimdi ben onları böyle silip silip koyarım, yerleştiririm. Böyle arkadaşlar, bir alışverişim bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları birazdan silip silip yerleştireceğim. Sonra tezgahımı temizleyeceğim. Akşamlık bir şey yapmayacağım gibi duruyor. Dünden haşlama böyle etli, patatesli, havuçlu, böyle bol kekikli, yoğurtla, yumurtayla, limonla terbiye yaptım suyuna. Böyle bir kaşık unla filan. Öyle bir yemeğim var, uydurma. <laughs> Çok güzel oldu, fena olmadı. Hmm. Bu gece o var. Yanına bir şey yaparım. Başka ne yaparım bilmiyorum. Bakalım, nasip kısmet. Eğer bir şey yapmazsam çekim yapmam. Ben şimdi bunları toparlayayım. Sonra tekrar görüşelim. Yemekten önce kestaneleri ıslattım. Azıcık ılık suyla. Şimdi yemekten sonra da sofrayı toplayınca eşime çizdirdim onları. Şimdi pişsinler bakalım. Alarmımız çaldı. Kestanelerimiz pişti herhalde, değil mi? Çok açılmadılar bu sefer. Ama şöyle hemen böyle herhalde hazırdırlar. Kurumasınlar. Şimdi çayla hemen bizlere afiyet olsun. Keşkülü biraz lazerle oynatıyoruz. Bayılıyor lazerle oynamaya. O biraz eğlensin, yorulsun. Enerjisini sarf etsin. Böylelikle biz de bugünkü vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve kucaklıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı,